Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rectangle komutunu öğreneceğiz. Yani dikdörtgen. 5 farklı çeşit rectangle var. Bunu yapabilmemiz için bir düzlemde sketch açalım. Burada da zaten 5 farklı rectangle'ı gösteriyor. Birinci olarak mouse'u sol tuşuyla bir kere tıklıyoruz. Şekilde de zaten gösteriyor. İkinci tıkladığımız yerde dikdörtgenimizi oluşturuyor. İkincisinde merkez noktamızı, ilk tıkladığımız yer merkez noktası, ikincisi ise kenarı belirtiyor. Bakalım. Merkez noktası sağa ve sola eşit gidiyor gördüğünüz üzere. Yukarı aşağı tıkladık. Bunda da oluşturdu. Üçüncüsünde tıkladık ilkini. Geldik. İkincisini tıkladık. Üçüncüsü ikincisine dik bir şekilde oluşturuyor. 1, 2, 3. Tekrar yapalım. 1, 2, 3. Geldik dördüncüsüne. Dördüncüsü de, hatta şurayı bir silelim şöyle. Daha rahat çalışabilmek için. Dördüncüsü de merkez noktayı seçiyoruz. Kenarın orta noktasını seçiyoruz. Üçüncüsü de ona dik oluyor. Bakalım nasıl oluyor. Merkez noktamızı seçtik. Kenarı seçtik. Üçüncüsü de dik oluyor. Beşincisinde de açılı bir şekilde dikdörtgen oluşturuyoruz. Normalde dikdörtgende nedir? Birbirine dik kenarlardan oluşur. Geldik. Birinciyi tıkladık. İkinciyi tıkladık. Açıyı da belirtiyoruz. Gördünüz mü? Evet. Şimdi normalde bunları biz line komutuyla da yapabiliriz. Nasıl? Geldik, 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 geldik. Şunu diklerim, pardon. Diklerim, bunu da diklerim. Bunlar yatay, bunlar yatay. Evet. Bakın, böyle de dikdörtgen çizebiliriz. Ama dikdörtgen komutunun bize kolaylık sağladığı yerler var. Örnek çizimlerde göreceğiz.
Burada isterseniz ölçüleri de verebilirsiniz. 150 derseniz her iki tarafı da eşit olarak arttırır. Rectangle komutumuz da bu şekilde. Bir önceki videolarımızı tekrar izleyip pekiştirirseniz sizin için daha iyi olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.